İsmail Saymaz, İstihbarat fişi kanunun yerine geçerse. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, geçen hafta T B M M'deki bütçe görüşmesinde, dağda P K K'lı sayısının yüz altmışın altına düştüğünü, buna karşın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde terör ilişkili beş yüz yetmiş yedi kişinin işe alındığını öne sürdü. Soylu, dört yüz elli beşinin P K K ve K K, sekseninin D H K P, C, yirmisinin M L K P ve ikisinin M K P'den kaydı olduğunu iddia etti. İktidar yanlısı Sabah gazetesi, belediyedeki teröristlerden bazılarının kimliklerini faş etti. on bir kişinin adını verdi. Örneğin, onlardan biri Ö K imiş. Sabah'a göre iki bin on üçte örgütün dağ kadrosuna katılmış ve iki bin on yedi yılında yakalanmış. M K adlı bir başka işçi iki bin on üçte, E A ise iki bin on beşte dağa çıkmış. Sonra, dağ kadroları tutuklanmamış mı, yoksa serbest mi kalmışlar? Haklarında bir dava açılmış mı? Bilmiyoruz. İşe giren sayısı yirmi bin dokuz yüz elli sekiz. Bu iddiaları sormak amacıyla dün İ B B basın danışmanı Murat Ongun'u aradım. İlk olarak Ekrem İmamoğlu döneminde işe giren işten çıkanların dökümünü verdi. Ongun'a göre on Aralık itibariyle toplam çalışan sayısı seksen beş bin yirminci işe giren sayısı yirmi bin dokuz yüz elli sekizinci işten ayrılan ve ayrılanlar ise on beş bin sekizinci yani iddia edildiği üzere otuz üç bin kişi değil. Belediye G B T'ye bakamaz. Gelelim İ B B'deki teröristler suçlamasına. Sabah'ın dağ kadrosu ilan ettiği, Kuzey Irak'ta P K K'ya katıldığını söylediği, kırsal alan yapılanması içindeydi, dediği kim varsa, adli sicil kaydına göre sabıkasız görünüyor. Peki, bu veri neye dayanıyor? Muhtemelen, vatandaşın, G B T diye bildiği, genişletilmiş bilgi taramasına. Tahmin edersiniz ki bu ağa belediyeler erişemiyor. Anayasa Mahkemesi, iki bin on dokuzda kamuya işe alımlarda güvenlik soruşturması ve veya arşiv taraması yapılmış olmak maddesini iptal ettiği için ne İ B B ne de bir başka kuruluş bu taramayı gerçekleştirebiliyor. Yapan, suç işler. İYİ Parti hedefte. Kaldı ki Sabah'ın kimliklerini yayınladığı yedi kişiden biri İ B B'de işe girmemiş, ikisi işten çıkarılmış. dört çalışandan biri Boğaziçi Yönetim A Ş de temizlikçi, üçü ise Ağaç ve Peyzaj A Ş de mevsimlik işçi. Hamallık yapıyor, ağaç buduyor, ot yoluyorlar. Fakat Sabah'a göre şirket, dağ kadrosunun şubesi gibi kullanılıyormuş. Kuşkusuz, Ağaç ve Peyzaj A Ş'nin hedefe konmasının özel bir önemi var. Çünkü şirketi eski İstanbul Ülkü Ocakları Başkanı Ali Sukas yönetiyor. Eşi Berna Sukas, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı. üç yüz yirmi beş P K K'lı nerede? Bakan Soylu, iki bin on dokuzda yerel seçimden önce de C H P ve Millet İttifakı listelerinde H D P ve P K K bağlantılı iki yüz doksan dokuz kişiden söz etmişti. Sonra bu sayıyı üç yüz yirmi beşe çıkarmıştı. Yine Sabah, P K K'lı ilan edilen isimleri liste halinde yayınladı.
Öyle utanç vericiydi ki, AK Parti'den C H P'ye geçen Kürt vatandaş da vardı bu listede, bin dokuz yüz altmış dokuzda Doğu Gecesi'ne katılan bir Nusaybinli ihtiyar da. İstanbul'da İspark I N P K K'nın eline geçeceği, Ankara'da su faturasını D H K P, kolilerin getireceği söylendi. Aynı anda, H D P seçmenleri AK Parti ve Cumhur İttifakı'na oy versin diye Abdullah Öcalan'dan mektup getirildi. Kardeşi Osman, T R'ye çıkarıldı. Binali Yıldırım, Diyarbakır'da, Kürdistan mebusu, deyimini kullandı. Bu ikiyüzlülük kaçınılmaz şekilde duvara çarptı. İstanbul ve Ankara'yı C H P kazandı. İktidar muhalefete yönelttiği suçlamaların gereğini yapmadı. Şişli'deki bir örnek hariç hiçbir C H P'li ya da İYİ Partili, P K K'lı diye tutuklanmadı. Millet İttifakı'na oy ve destek veren Kürtler terörist diye iftiraya uğradığıyla kaldı. Bu arada, yerel seçimden önce vatan haini sayılan Diyarbakır Dicle Belediye Başkanı Felat Aygören, AK Parti'ye katılınca yerli ve milli kabul edildi. C H P'nin devrinde belediyede park bahçelerde işe giren Kürt vatandaş ise P K K'lı ilan ediliyor. Hem de, öyle böyle militan değil, dağ kadrosu. Düşman ceza hukuku. Bu kişiler dağ kadrosunda ise iktidara sormazlar mı, onlar ovaya inerken, İstanbul'da yaşarken, belediyede işe girerken haberiniz olmadı mı? Sormazlar mı? Neden tutuklamadınız? Neden dava açıp mahkum etmediniz? Böylesi, azılı bir terörist, parklarda ağaç budarken ve otoyol kenarında ot yolarken mi fark edildi? Kaldı ki resmi kayıtlarda sabıkasız görünen bir vatandaş hangi hukuki gerekçeye göre işe almayacak? Türkiye Cumhuriyeti, AK Parti'nin yarattığı bütün tahribata rağmen hukuk devletidir. Hukuk devletinde vatandaşlar ancak bir suç işlediklerinde yargılanıp mahkum edilirler, suç işleyecekleri varsayıldığında değil. Yalnızca düşman ceza hukukunun egemen olduğu despot rejimlerde istihbarat fişleri kanunun yerine geçer. on yedi milyon T L için işçileri satan sendika mahkemelik oldu. İlk kez işçiler, kendilerini on yedi milyon T L karşılığında işverene satan sendika aleyhine dava açıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu dava bir buçuk ay önce İskenderun'da açıldı. Anlatayım. İskenderun Demir Çelik Anonim Şirketi'nde çalışan işçiler iki bin on dört yılında Özçelik İş'in çatısı altında toplandı. Sendika o yıl yetki için başvurdu. Ancak işçi çoğunluğu sağlanamadığı gerekçesiyle istekleri reddedildi. Özçelik İş, Hatay İş Mahkemesi'nde dava açtı. Mahkeme iki bin on yedide işçileri haklı buldu. Yetki elde edilince işçiler iki bin on dört iki bin on yedi arasında toplu sözleşmesiz geçirilen üç yıl için hak ve alacaklarının ödenmesini beklerken, Özçelik İş ile İsdemir arasında gizli protokol bir imzalandığı ortaya çıktı. Toplu iş sözleşmesine ek olarak hazırlanan iki Ocak iki bin on sekiz tarihli protokolde İsdemir adına Toker Özcan'ın, Özçelik İş adına Başkan Yunus Değirmenci'nin imzası var. Protokolde şu ifadeler yer alıyor: sözleşmenin yürürlülük tarihinin işverenliğin talep ve önerisi doğrultusunda bir Ocak iki bin on sekize çekilmesi suretiyle önceki dönemin sözleşmesiz geçirilmesi nedeniyle ortaya çıkan sendika üyelik ve dayanışma aidat kayıplarını telafi etmek üzere altı Ocak iki bin on sekize kadar işverenlikçe sendika hesabına on yedi milyon ödeme yapılacaktır.
Protokol aynen uygulandı. iki bin on dört iki bin on yedi yıllarındaki işçi alacakları silindi, karşılığında sendikaya on yedi milyon T L ödendi. İşçiler Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na başvurdu. Bakanlık, savcılığa şikayet edin, dedi. İşçilerden Mehmet Özcan, geçen yirmi bir Ekim'de hem İskenderun Cumhuriyet Başsavcılığında giderek, şikayetçi oldu. Hem de iş mahkemesinde on bin T L maddi ve manevi tazminat davası açtı.